Hepinize merhaba arkadaşlar. Hikayeni Yaşa serimizin yeni bölümündeyiz. Bu bölümde zaten tipime baktığınız zaman nasıl bir hikayemiz olduğunu anlamışsınızdır. Bugün Minecraft karakteri gibi bir gün geçireceğim. Neler yapacağım hiç bilmiyorum. Hazırsanız özel hikayemiz başlıyor ve bu seriden daha fazla istiyorsanız videoyu beğenirseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. beş yüz bin like gelirse yeni bölüm gelecek. Önceki bölüme yedi yüz yetmiş bin like gelmiş ve on altı milyon izlenmiş ve bu yüzden yenisini çekiyoruz. O yüzden aşağıdan destek olmayı unutmayın. Hazırsanız Minecraft hikayemiz başlıyor. Minecraft dünyası. Minecraft Steve oldum. Minecraft Steve oldum. Şu halime bak. Ay, yalnız bana yakışmış. Evet, Minecraft dünyasındayız ve burada hayatta kalmak biraz zorlu ama bizim YouTube'da kaç altı yüz bölümlük Minecraft serimiz var. Bunu da aşarız, bunu da aşarız. Bekleyin. Önce bir düşünmem lazım. Dur, Minecraft'ta ilk hayatta kalmanız için gereken şey ne? Odun toplamak. Odun toplamam lazım. Yemeğim ve sağlığım var. Güzel. Her şey güzel. Şu an hepsi güzel, yüksek. Envanterime bir bakayım neler var. Envanterimde bir deri var. Güzel, başka? Bir de karpuz var. Güzel, güzel. Envanter karpuz. Yemeğimizi hallettik. Bu derilerle kendime kıyafet yapabilirim. Neşeli bir Minecraft karakteri. Aa, bir ağaç. Ağaca vurarak, ama ağaca vurmak istemiyorum. Ağaçlar bizim canımız değil mi? Neden bu Minecraft dünyasına düştüm? Olsun. Yapacak bir şey yok. Ağaca vurarak odun elde etmem lazım mantıken. O gerçekten vurmam mı lazım benim? Oğlum canım acımaz mı? Sen vur benim yerime, ben seni çekeyim. Olur. Oğlum canım acıyor. Bir şey olmuyor. Aha. Güzel bir odun oldu. Crafting table yapmalıyız. Üretim masası yapacağız. Türkçe adıyla Minecraft severler anlamıştır beni zaten. Minecraft bilmiyorsanız bu videodan anlamayacaksınız bir şey ama gene de izleyin. Belki seversiniz. Daha fazla! Odun! Odun! Atın odun! yedi, sekiz, dokuz. Tamam. dört tane odun. Şimdi envanter açıyorum. Bunlarla bir crafting table yapacağım. Evet, gel gel gel, şuna bak. Artık bununla istediğimiz her şeyi yaratabiliriz. Özel bir dokuzlu tahta. Kendimize kıyafet yapalım. Ben üstümde deri var çünkü. Şimdi savaşa çıkmam gerekecek bir dahaki seferler. O, o yüzden üzerimdeki derilerle zırh yapacağım. Gel. Zırhın formülünü biliyorsunuzdur umarım. Bak size göre yapıyorum. Bir tane daha olması lazım. Bir tane eksik. Çıkardım. Tamam. Bu formül bize bir zırh vermesi lazım. Minecraft'ın kutsal yüce yaratıcılarından. Zırh! Zırh! Evet! Evet, çalıştı! Çalıştı arkadaşlar. Her şey çok güzel şu an. Şu an hayalimi yaşıyorum. Keşke Minecraft olsam. Zırhı giyelim.
Bir beden küçük yapmışsın zırhı.
Gel bir bak bana şöyle, bir bana bir bak. Bak nasıl? Çok iyi değil miyim? Tertemiz. Tamam artık arkadaşlar düşmanlarımızla savaşabiliriz. Örümcekler, zombiler. Dış Minecraft karakterleri gelin çünkü benim zırhım var. Ve kocaman da bir kalbim var.
Ve kocaman da bir kalbim.
bir, iki, üç, dört, beş. Şapka! Şapka! Beni ne kadar koruyabilir ki şimdi bu Minecraft dünyasında? Şuna bak. Nasıl oldum böyle?
Bale gibi.
Zırhlı vale. Ama bir yandan da bunları yaparken benim karnım acıktı ve yemek yemem gerekiyor. Yemek için yanımda karpuz var. Şimdi karpuzlardan bir craft biliyorum. dokuz tane karpuzu yan yana koyunca büyük karpuz olması lazım. Karpuz, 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 karpuz dilimleri. Karpuzum galiba yetmedi. Dur, aklıma bir fikir geldi. Bence Minecraft dünyası bunu yiyebilir. Yaklaş deneyelim. Karpuz! Evet, başardım. Biraz Minecraft dünyasını kandırdık. Bir dilim karpuzu ısırıp onun yanına koyarak ama burası Minecraft yani ne yapalım, gerçek hayatla birleşti. Şimdi dokuz tane küçük karpuz dilimini birleştirip daha büyük bir karpuz elde ettim. Bununla daha çok karnımı doyurabilirim. Tek sorun bunu nasıl kıracağım. Karpuz!
Aa.
Şimdi açlığımı bitir dolduracağım. Biraz acıktım çünkü. Güzel, ben bu Minecraft dünyasını öğreniyorum. İster misin? Canın az mı?
Canım var benim de, senin arkanda zombi var.
Yalan söyleme, zombi şakaları yemez. Karpuzlar az can dolduruyor. Bu beni keser şimdilik. Yeni yemekler bulmalıyız. Başka karpuzum yok. Temel Minecraft'ta ilk yapılacak şeyleri yapmamız lazım. İlk odun toplamamız gerekiyor. Bir sürü oduna ihtiyacımız var. Fakat bunun için balta, kazma, taş, bir sürü şeye ihtiyacımız var. Oduna giriyorum ben. Oduncuyum artık. Oduncu. Kasıyor odunları. Odun. Bir odun daha. Daha fazla odun. Odun. Bu odunlarla kendime kazma yapacağım. Minecraft bilenler kulak verin. Şimdi Minecraft'ı öğretiyorum. İki tane odunu yan yana koyarsanız ne olur? Çubuk olur. Çubuk. Çubuk. Tam dört tane çubuğumuz oldu. Bu çubuklarla ne yapabiliriz? Müzik yapabiliriz böyle. Of, bu Minecraft dünyası gerçekten yorucu. Şimdi Minecraft dünyasında çubuklarla ne yapılır? Bir tane kazma yapacağım. Üç tane de odunu yan yana koyuyoruz. Kazma! Kazma! Evet, artık bir Minecraft kazmamız var. Kazmayla taş kazabileceğiz. Bundan sonra kılıç da yapabileceğiz. Kılıçla ne yapacağız? Düşmanlarımızı alt edeceğiz. Çünkü burası Minecraft. Buradan kaçış yok. Haydi bakalım. Oğlum bu Minecraft dünyası çok keyifli. Duvara vuruyorsun, bir şeyler düşüyor. Bak mesela kazmayla şimdi taş kazıyorum.
Daha fazla taş. Oğlum bu dünya çok zevkli. Hiç çalışmaya çalışmaya gerek yok. Bak duvara vuruyorum, taş düşüyor. Evet. Evet. Tamam, bunlarla artık kendime kılıç yapabilirim. Kılıçla da düşmanlarımı alt edebilirim. Taşları envantere koyuyorum. Tamam. Şimdi devam. Taşlarımız hazır olduğuna göre gelin bir balta yapalım. İki tahta, üç tane de taş, bir balta. Balta ne işimize yarayacak peki? Balta daha fazla odun toplayıp kendimize bir ev yapacağız. Gece geliyor arkadaşlar. Minecraft'ın farkındasınız değil mi? Minecraft'ta geceleyin canavarlar çıkar. Evinizde sizi rahat bırakmazlar. Uyumanız gerekir. O yüzden şimdi balta yapıp ev yapacağım. Balta! Evet, bir de baltamız oldu. Okey. Baltayla daha fazla odun toplayabileceğim. Baltayla bir sürü odun toplayacağım ki ev yapabilelim. Odunculuğa başlayalım. Minecraft'ta en sıkıcı şey odunculuk bu arada. O yüzden bu kısmı hızlı geçeceğim. Minecraft'tan değil ama Age of Empires'tan sevdiğim bir söz vardır. Oduncu yaparım. Oduncu çalışıyor. Odun. Odun. Hızlı. Aa! Kafam. Bu odunlar çok sert. Bir sürü odun topladık. Bunlarla evimi inşa edeceğim. Çünkü ben Steve'im. Steve'in görevi Minecraft'ta hayatta kalmaktır. Ya sokayım birini alırken diğeri düşüyor. Ah! Bunlarla ev inşa edeceğiz. Envanter. Tamam, envantere ekledik bunları da. Karnım acıktı.
Karnım acıktı.
Yemek.
Yemek.
Minecraft'ta çalılara vurduğunuzda elma düşer. Mesela şu çalılara vurduğumda elma düşmesi lazım. Deneyeceğim. Burası Minecraft dünyası. Her şey mümkün. Elma. Hop, elma geldi. Biraz daha elma. Oh, koluma çarptı. Bir elma daha. Aa, <laughs> elim. Ya bu elmalar canımı acıtıyor. Elma. Bir elma daha. Güzel. Üç elma oldu. Yakalayamadım. Aha, tamam tamam tamam. Tamam, bir sürü elma oldu, gel. Güzel güzel. Bir sürü red apple bulduk. Kırmızı elma bulduk yani, red apple. Bunlarla açlığımızı doldurabiliriz. Güzel, gel bir tane yiyeyim. Nasıl yedim lan yarısını elmanın üç ısırıkta? <laughs> Dört elmam daha kaldı, güzel. Bunları sonrası için kullanırız. Bu Minecraft dünyası çok güzel ya. Hiçbir dert yok. Para derdi yok. İş derdi yok. Elma yiyorsun bütün gün. Koy cebe. Envantere attık, güzel. Devam. Devam, yola devam. Evimizi yapmalıyız. Gece olmaya çok yaklaştı. Gece olacak, sıkıntı başlayacak çünkü.
Minecraft'a göre böyle bir yatak icat olması gerekiyor. Yani pek rahat olduğunu söyleyemem ama Minecraft diyor ki bu bir yatak. Zırhımla yatıyorum. Nasılım?
Çok iyi.
Çok iyi. Böyle uyumam gerekiyormuş Minecraft'a göre. O yüzden bizim crafting table'a ihtiyacımız var. Bunu bir gerçek yatağa çevirmemiz gerekiyor. Evet, şimdi bu yatağımı bu crafting table'a aktarıyorum ki bunu yatak olarak kullanabileyim. Çünkü böyle hiç rahat değil. Şu an tam bir yatak. üç odun üzerine üç tane yün, bir yatak. Minecraft oynayanlar bilir. Benimle dalga geçmeyin. Minecraft denilince her şey ciddi burada. Aktarıyorum bunu buraya. Ay. Evet. Yatak artık en envanterimde. Kendi evimizi yapınca bu yatağı kullanacağız. Neden? Gece olunca düşmanlarımıza karşı savunmak için. Neden bunları atlıyorum? Çünkü Minecraft'ı bilmeyen cahiller var. Sen bilmiyorsun Minecraft'ı, öğren. Tamam mı?
Tamam.
Bu kadar. Çok mutluyum ben Minecraft dünyasında ya. Hadi devam edelim yola. Bu adam aç. Ne yapacak? Bir fırın yapacak. Çünkü Minecraft'ın temeli fırından oluşur. Niye Minecraft'ın temeli fırından oluşsun ki, öyle salladım ama. Fırın yapmamız şart her şey için. O yüzden taşlarımı diziyorum buraya, gel. Fırın, fırın Minecraft, Minecraft, fırın, fırın. Basıyorum elimi. Fırın. He, fırın. Evet, bir fırınım oldu. Çok tatlı. Güzel güzel. Şimdi bunu etle kutlamamız lazım. Et, eti nereden bulacağım? Eti kötü canavarlardan elde edeceğim. Kılıç dövüşü yapmaya gitmem lazım. O yüzden bir kılıca ihtiyacım var. Evet, Minecraft çok kafa karıştırıcı. Her şey bir craft'tan geçiyor. Kafayı yiyeceğim. Fırınım var ama etim yok. Gidelim biraz et bulalım o zaman. Hadi go. Minecraft Enes Batur geliyor. Minecraft Enes Batur'un kömüre ihtiyacı var. Çünkü kömürle ne yapılır? Ya ben niye Minecraft sözlüğü gibi konuşuyorum? Yeter artık. Kömür bulmam lazım arkadaşlar. Yoksa gece olacak. Karanlıktan göremeyeceğiz. Yemeğimizi pişiremeyeceğiz. Ve bir sürü dert. Ha, kömür madeni buldum. Bak, bak kömür madeni. Görüyor musun burada? Gördün mü? Kömür! O bir kömür. İki kömür. Ah kömür. Güzel güzel. Kömür taşları kayıyor kafama. Evet tamam, kömürlerimizi de bulduk. Odun kömürümüz var birazcık. Taş kazdım ama odun kömürü çıktı. Olsun. Minecraft gerçekçiliğini sorgulayamazsınız. Bu kömürleri kullanacağız. Cebe atıyorum yine. Devam. Düşmanlarımıza karşı kullanmak için Minecraft'ta ne kullanırız? Kılıç, tahta, taş, taş. Bu ne yapıyor? Bir kılıç. Kılıç. Kılıç! Yay! Artık bir Minecraft savaşçısıyım. Hem zırhım var hem kılıcım var. Kötü canavarları alt edebilirim. Gelin ava çıkalım hadi.
Ya çok fare var burada be ya.
Ben de giriyorum Yiğit ya. Evet. Zombiler, kötü yaratıklar. Gelin. Kılıcım var. Bak, taş kılıç. Taş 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 taş. Benim bir repliğim vardı ya Minecraft'ta. Taş kılıç, taş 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 taş.
Oo, taş kılıç, taş kılıç, taş kılıç, taş kılıç, ta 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 taş.
Ah, Pis Creeper. Hadi be.
Pis creep. Hadi be.
Okey, şimdi dolunay zamanı. Hadi bakalım amık. Aha, örümcek. T. T. T.
Evet, örümcekten ip elde ettik. Bununla kendimize yay yapabiliriz. İpi cebe atıyoruz. Zombi! Hı! Ha! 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 A! A! Şapkam uçtu. Zombinin etlerini aldım, güzel. Zombi eti yiyeceğiz ama pişince zombi eti zarar vermez, merak etmeyin. Güzel savaştık Minecraft oyuncuları. Haydi gidelim o zaman. Nasıldı ama? Bak hareketime bak şimdi. Tam bir Minecraft savaşçısıyım ya. Ben bu hayatı yaşamak istiyorum. Biraz önce şapkamı kırdı pis zombi ama hep aklıma bu replik geliyor. Pis Creeper. Hadi be. Kendi eski halim. İlk YouTube videom. Evet. Birinci kömürümü koydum. İkincisini de koyuyorum fırınımıza. Etlerimizi de yerleştirelim. Zombi eti biraz sağlıksız diyorlar ama ben inanmıyorum bak. Birazcık bir tık bir tık kokmuş zombi eti ama olsun. Pişince iyileşir. Zaten sıcaklık etin mikrobunu atıyor. Arkadaşlar Minecraft oynuyorsunuz, bilmiyor musunuz bunları? Gel yerleştirelim. Şimdi bunu koyunca Minecraft'a göre yanması gerekiyor. Çalış. Yes. Etlerimiz pişmeye başladı. Evet, Minecraft dünyası. Her şey daha basit. Etlerimiz şu anda burada pişiyorlar. Çok güzel. Bunları da yiyebileceğiz aynı zamanda. Açlığımız full. Minecraft dünyası böyle et gördüm ha. Of. Ha, bunlar pişsin, pişe dursunlar. Biz de gidip örümceklerden topladığımız iplerle gidip bir olta yapalım. Bir yandan da balık tutalım. Hem omega alalım hem de protein alalım. Nasıl? Hem Minecraft düşünüyorum hem gerçek hayat düşünüyorum. Hadi balık tutalım. Minecraft'tan her yerde balık tutulabiliyor. Herhangi bir su da olsa. O yüzden havuzun oraya geldim. Muhtemelen buradan da balık tutabilmemiz lazım normal şartlarda. O yüzden bir olta yapacağım burada hemen. Şimdi oltanın craft'ı neydi onu da unuttum bak. Şimdi şöyle miydi olta? Yok. İki tane de ip. Böyle değil mi olta işte? Şuraya üç üç odun, iki ip, olta. Değil. Bekledim.
Çapraz yaptım.
Çapraz mı yapacağım? Nereden biliyorsun lan Minecraft'ı?
Çok izledim seni.
<laughs> Minecraft bizi bugünlere getirdi. Bir iki bin tane videomuz olabilir ama altı yüz tanesi Minecraft. Minecraft'ta asla ihanet etmiyoruz. Çapraz. Altına iki ip koyuyorum. Bu mudur?
Evet.
Emin misin? Bak basıyorum.
Bak.
Olta! Evet, bir oltam oldu artık. Artık balık tutabilirim. Her suda balık tutabilirsiniz. O yüzden havuz falan filan hiç fark etmez. O yüzden havuza geldim. Sen Minecraft oltasısın. Her şeyi yakalayabilirsin. Hazır mısınız? Bence okey ya. Tam bir Minecraft balık tutma oltası. Benim tek yapmam gereken burada beklemek. Ben Minecraft dünyasına inanıyorum arkadaşlar. Siz de inanıyorsanız bu videoya like atın. Ne alaka bilmiyorum ama inanıyorsanız bu videoya like atın, değil mi?
Like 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 like.
Ya Minecraft'ta üç kere olta sekince balığın gelmesi lazım. Ah, ah, ah. Evet, evet. Woo!
Evet, bir balık yakaladık. Arada birkaç olay yaşandı. Ne olduğunu merak ediyorsanız videonun sonuna kadar izleyin. O yüzden bir anda videoya kat girdi. Ben ve ben balık yakaladım. Bu kadar. Okey, ben balığı şimdi pişirebilirim ama çok fazla etim oldu ama karnım da aç. Gidelim evimizi kuralım. Gece olmak üzere. Hava kararıyor gördüğünüz gibi. Zombiler bizi istila edebilir. Minecraft karakterleri de bize yaklaşabilir. O yüzden kendi evimizi kurup silahlanıp hazırlanmamız lazım. Ben bu işi çok ciddiye aldım. Ev yapmamız lazım. En önemlisi Minecraft'ta birinci günde ev yapılır. Neden? Ölmeyesiniz diye. O yüzden de şu alana bir ev inşa edeceğim topladığım odunlarla. Hazırsanız başlayalım. Geç yerine. Oluyor, oluyor. Merak etmeyin. Evimin içi biraz küçük oldu çünkü az odun topladım. Çünkü yoruldum biraz odun toplamaktan ama gene de bu beni korur bence. Gece olmaya çok yakın. Biraz sığmakta sıkıntı yaşıyorum ama Minecraft'ta evin büyüklüğünün önemi yok değil mi? Çok küçük mü oldu sizce? Ne diyorsun? Küçük biraz değil mi?
Bir tık küçük oldu.
Biraz küçük oldu. Çok kıpırdayamıyorum ama olsun. Yeterli. Minecraft için yeterli. Evden pozlar. Poses. Yatağımı da evimin yanına yerleştiriyorum. Evim birazcık küçük. Yatak sığar mı lan bu eve? Şöyle olsun o zaman. Bir de gece olmadan önce kendimizi savunmak için silahlara ihtiyacımız var. Zaten kılıcı yaptık tamam ama kılıç yeterli değil. Bir de ok ve yay yapmamız lazım. Ok için şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. üç tane yan yana tahta. Şuraya bir ip, buraya bir ip, buraya da bir ip. Bunların üçü yay ve ok olmalı. Evet, artık yay ve okum da var. Geceye hazırız arkadaşlar. Geceye tamamen hazırız. Kötü başka Minecraft oyuncuları da var bu sunucuda. Onları avlayacağız. Onları yıkacağız. Evim var, yatağım var, fırınım var. Etim de hazır, gel. Etimizden bir lokma yiyelim. Savaşa hazır bekliyorum. Yerimdeyim. Gelsinler. Gelsinler. Hadi. Hı! Hava kararıyor arkadaşlar. Artık meşale yapmamız lazım. Meşale neydi? Bir çubuk, kömür. Meşale lan. Evet, bir meşalem oldu. Şimdi bunu eve yerleştirip zombilerin gelmesini engelleyeceğiz. İkinci meşalemi buraya da dikiyorum. Evimize zombiler yaklaşmasın. Son meşalem de güvenlik için. Gelin lan kötü adamlar. Bittiniz oğlum siz. Artık huzurla uyuyabilirim. Canavarlar olmadan.
Merhaba, ben Mert Eren B bir. Şimdi Enes Batur'un evini işgal etmeye gidiyorum taş kılıcımla.
Etrafta bir pis koku seziyorum. Düşman yaklaşıyor. Gel ulan. Aa! Kılıç!
Oğlum yavaş.
Aa! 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 Aa!
Yavaş öldür.
Aa! Aa!
Benim zırhım yok.
Aa!
Eşyalarını alıyorum. iPhone on bir Pro Max'ini de aldım. YouTube paranı da ver. Eşyalarını aldım. Cüzdanından yirmi beş kuruş çıktı. Güzel ganimet. Cüzdanında ne var bunun? <laughs> Asıl ganimet buradaymış. Sansürlü gördünüz ama bu herif biraz sapık bir avcıymış. Al cüzdanını. Videomuzun sonunda size özel olarak bir de kek yapacağım. Düşmandan aldığımız malzemelerle. Sütümüz var. Kek nasıl yapılıyordu hatırlıyorsunuzdur umarım. üç tane süt. üç tane süt al. Yanlara şeker. Yumurta. Kalan kısmına un koyuyorum. Bu ne garip bir şey ya. Minecraft mı oynuyoruz? Ruh mu çağırıyoruz? <laughs> Belli değil. Dokuzgen bir tabak var önümüzde. Bu videoyu yanlış yerlere yükleyip farklı bir yere çekmesinler. Crafting table'ımızdan bir kek çağırıyorum. Kek gel. Evet, pastamız da hazır. Minecraft bölümümüzün sonuna geldik. Şu lanet olası evde. Görüyor musun evde bak. Lan mumlarım söndü. Dur dileklemem lazım. Bir tanesi yanarken dilekledim. Minecraft bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarzda hikayeni yaşa serisine istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın. Meşalemizin ışığında yiyelim o zaman. Nasıl duruyor meşale görüyor musun ha? Geceyi atlattık. Sonraki günler de var. Devamını istiyorsanız beğenin videoyu bu arada. Yanına çıkan videoya tıklayarak diğer videolara gidin. Buradan da kanala abone olun. Ben de pasta yiyorum. İkinci bölümde kralın elinden kılıcını alacağız. Ya öyle bir şey. Nether'a gideceğiz. İkinci bölümde Ender Dragon keseceğiz. Videoyu beğenin. Pastayı da yiyeyim. Kötü bir pasta değil mi?
Evet, güzel değil.
Pastayı geri bıraktı hayvan adam. Neyse kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere diğer videolarda. Minecraft'ı seviyorsanız beni de sevin. Minecraft bizim miladımız, asla unutmayacağız. Bu kadar. Bye. Gel. Bir balığımız oldu. Al, lan.
Ben azıcık geldi sandım.
Gene kamerayı bırakmadın. Helal lan sana.
Görebiliyor musun?
Görüyorum görüyorum, sıkıntı yok.
Ha, o zaman bir şey olmaz. Kanıyor mu?
Benim de kan var da kan.
Burnuna gelmiş, burnuna gelmiş.
Ha, burnumdan mı geliyor kan? Hmm, tamam.
Burnuna gelmiş. İyi misin?
Adamsın kral.
İyi iyi, tamam tamam.
Emin misin bak? <laughs> Bunlar gidiyor hayvan gibi. Adamın gözü çıkmış salaklar ya.